This is your captain speaking.
Günaydın. Bugünün yolculuk menüsü şu. Benim kahraman kız arkadaşlarım. Bundan 10 yıl önce Toronto'ya taşındığımda bir çocukla görüşmeye başladım ben. Yani daha doğrusu şöyle oldu. Benim bir arkadaşım Toronto'ya taşınacağımı duyunca dedi ki Mert de orada, yani benim arkadaşım Mert orada. Sizi bir tanıştıralım, siz bir görüşün. Biz bu Mert'le bir pub'da oturduk, tanıştık falan. Ha bu arada ben 2 yıldır o zamanlar Kanada'nın başkenti Ottawa'da yaşıyorum. Liseyi yeni bitirmek üzereyim. Toronto'ya üniversiteye gitmeye hazırlanıyorum. Toronto Üniversitesi'ne gideceğim. Ve bu Mert de hali hazırda o Toronto Üniversitesi'nde okuyor. 2. sınıf mı, 3. sınıf mı öyle bir şey. Ve en ama en önemlisi ben sadece ve sırf Türklerden hoşlanıyorum. Yani <laughs> her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Benim de tarzım bu yıllardır. Biz bu Mert'le buluştuk ve muhabbet inanılmaz sardı. Öyle hani date falan gibi bir niyetle de çıkmamıştık aslında. Hani dümdüz tanışmak için buluşmuştuk. Sen Türk, ben Türk gibisinden. Ben tam 19 yaşıma yeni girmişim. Mert de 22 falan sanırım. Ve ikimiz de birbirimizden çok etkilendik, hoşlandık, hissediyorum bunu yani. Buluştuk, birkaç görüştük. Sonra ben Türkiye'ye falan gittim yaz tatilinde. Bu çocuk yazmaya devam etti oldukça sık, hiç beklenmedik bir şekilde. Sonra döndüm, düzinelerce date'e çıktık falan fişmekan. Gel zaman git zaman ben bu çocuğa vuruldum. Göre göre alışıyor insan en nihayetinde. Müthiş ilgiliydi bu arada benimle. Hatta yani bana aşırı hissettirdiği anlar da oluyordu bu durumun. Başta şok oldum. Sonra hak ettiğime inandıkça alıştım ama. Love bombing'miş meğer yaptı. Tabii o zamanlar bunun ne olduğunu bilmiyordum. Sonra bir şey oldu ve ben gerçekten hiç anlamadım o zamanlar. Ve bu eleman abi ortadan kayboldu. Ama hani öyle hiçbir sebep vermeden, biz aylarca görüştükten sonra ve o ortadan kaybolunca da ben ondan hiçbir cevap alamadım. Ve kafamda kurmaya başladım yani acaba ben bir yerde yanlış mı yaptım fark etmeden falan diye. Çünkü hani tek bir kelime bile söylemeden, hiçbir mesaja cevap vermeden ortadan kaybolmak, yani bunu hak etmek için yanlış bir şey yapman lazım falan diye düşünüyorum. Sürekli cevap istedim ondan ve o da vermedi. Ama durum o kadar saçmaydı ki üniversite başlamıştı, biz aynı okuldaydık ve o da yetmezmiş gibi aynı sokak üstünde oturuyorduk ve ondan dolayı sürekli ama sürekli karşılaşıyorduk. Böyle mesela yolda karşılaşıyoruz ama hani ben onu durdurup ona bir şey sormuyorum çünkü bana taciz gibi geliyor bunu yapmak. Lakin halihazırda cevapsız bir sürü mesajım var onun cep telefonu ekranında. Ama o beni görünce böyle gözlerimin içine baka baka yoluna yürümeye devam ediyor yani. Böyle sanki ben transparanım, sanki görünmüyorum yani. Yokmuşum gibi. O dönemler lügatımızda ghosting kelimesi yok tabii.
Girmemiş daha. Ben yaşadığım şeyin ghostlanmak olduğunu yıllar sonra bu tabirler daha böyle ağzımıza pelesenk olduğunda anlayacaktım. Bu böyle biraz sürüp gitti. Sonra böyle sanırım bir 2 ay kadar sonra içimdeki hani duygular bu elemana karşı biraz daha hazır azalmaya başlamıştı tam. Abi bu yazdı bana. Sebepsiz. Nereden geldiği belirsiz. Tabii ben dayanabilir miyim? Vurulmuşum bir kere çocuğa. Öyle olunca tabii ben de tamam dedim, görüştük. Yine her şey müthiş geçti. Kakara kikiri inanılmaz eğlendik her zamanki gibi. Fakat yani öyle oturduğumuzda da hiç özür mözür dilemedi. Yani ne bileyim o 2 ay iletişimsiz olmamız hiç garip değilmiş gibi devam etti. Elemanı da çok rahatsız etmeden sormaya çalıştım sebeplerini. Karşıma oturdu ve böyle benim yanlış anladığımı, yanlış hatırladığımı, abarttığımı falan söyledi. O zamanlar tabii gaslighting ne bilmiyoruz. Ben de kurdum, durdum kafamda eve gidince kendi zihnimden, kendi hafızamdan, algılarımdan falan böyle şüphe etmeye başlayarak. Çünkü ben o zamanlar o kadar çok abayı yakmışım ki çocuğa, sanki ne dese doğruymuş ya da haklıymış gibi geliyor bana. Ve diyemiyorum yani abi sen ne yapıyorsun? Ne biçim bir insansın? Bu çocuk oyuncağı mı? Ben ne düşündüğümü ve hatırladığımı bilmiyor muyum? Abartmıyorum falan. Yani diyemiyorum çünkü kaçar diye korkuyorum. Belki uzatmak istemiyordur. Şu an rahatsız olur diyorum. Sorarsam yine 2 ay ortadan kaybolur. Ne yaparım ben diyorum. Çok üzülürüm diyorum. Ama durup da kendime sormuyorum yani bu işin içinde Büke'nin istekleri ve ihtiyaçları nerede diye. Kendimi unutuyorum. Varsa yoksa Mert'in ihtiyaçları ve istekleri veya da hoşuna gidebileceğimi düşündüğüm şeyler. Fakat o 2 ayın sonunda geçirdiğimiz o müthiş günün sonunda bu eleman abi yine gitti ortadan kayboldu. Ve bunu ben aman onu ben rahatsız edecek bir şey yapmayayım diye çabalarken yaptı. Bu korkuylayken yaptı. Ulan öyle olunca tabii ben de kendimi hadi gerisin geri en baştan sanki o 2 ay unutmaya hiç çabalamamışım, helak olmamışım, yol kat etmemişim gibi yine yani böyle acılar içinde kıvranarak beklerken buldum yani. Sil baştan. Ama sonra ne oldu? Tekrar yazdı, tekrar buluştuk, tekrar yok oldu. Tekrar yazdı, tekrar buluştuk, tekrar yok oldu ve hani bu böyle gider yani 10 kere 20 kere bunu söyleyebilirim size. Ve bu kabus gibi belirsizlik yaklaşık bir sene kadar sürdü benim hayatımda. Fakat böyle eleman ne zaman hadi bir date çıkalım diyecek belli değil ya. Ondan dolayı ben hep böyle yazdığında sanki müsait olmam gerekiyormuş falan gibi hissediyorum. Sanki kendi zamanım hiç değerli kıymetli değilmiş gibi. Yani böyle bana yazdığı anda bırakıyorum her şeyi her zaman ve tamam hadi buluşalım şimdi şu an falan diyorum. Ve ben tabii bunun çok sağlıksız bir kaygılı bağlanma durumunun sonucu olduğunu çok sonradan anlıyorum. Yani mesela şey oluyor böyle arkadaşlarımla buz pateninde miyim? Bırakıyorum yarım buz patenini, bir saat içinde buluşuyoruz. Barda mıyım? Biramı yarım bırakıyorum, dışarı çıkıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Yani asla hayır diyemiyorum yani ve her buluştuğumuzda yani sanki o buluştuğumuz sefer böyle bana aşık olacak veya beni sevecek falan gibi hissediyorum. O umutla gidiyorum.
Hani hadi be Büke bu sefer olacak falan gibi. Ama sonra yine aynı şey oluyor. Biz buluşuyoruz, şahane zaman geçiriyoruz ve bu eleman sonra yine ortadan böyle günlerce, haftalarca kayboluyor. İletişim kurmaya çalışsam da cevap vermiyor ve ben en sonunda tabii ki her date'ten sonra kendimi Hakan Altun'un telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum şarkısı gibi beklerken buluyorum. Bu arada hani bir yandan da okula devam etmeye ve hayatıma devam etmeye çalışıyorum ama aklım oradayken kendimi de tam veremiyorum. Ve artık istediğim şeyi hakikaten istiyor muyum? Yoksa yani psikolojik bir savaş içinde veya da oyun içinde falanım da takıntı haline mi geldi? İstediğimi mi düşünüyorum? Yani gerçekten bunların hiçbirini ayırt edemiyorum. Yani kafam öyle ya da böyle allak bullak olmuş. Ve ben sanki böyle bir kalp ağrısının içinde her gün debelenip duruyorum. O dönemler Lyon'da yaşayan arkadaşım Su'ya herhalde böyle yüzlerce kere anlattım her detayıyla her şeyi. Yüzlerce kere de uyardı beni kendisi hayır dememin gerekliliği hakkında. Onlarca kez söyledi yani Mert'in aslında benim seveceğim bir erkek olmadığını ve gitmem gerektiğini ama gidemiyorum ben o insandan yani. Ya sonra ben de Su'ya döndüm bir gün, dedim ki Su, yani her gün arayıp bana aynı şeyleri söylüyorsun. Bazen aynı bazen farklı cümlelerle görüyorsun işte yapamıyorum. Gidemiyorum ben bu elemandan, tutamıyorum kendimi. Ne zaman çağırsa buluşuyorum. Yani sen bıkmıyor musun? O da bana döndü dedi ki Büke bazı şeyleri sürekli söylemek lazım. Çünkü şu an belli ki hazır değilsin ve duymuyorsun söylediklerimi. Ama belli ki bir noktada hazır olacaksın ve o kalkanlarını indirdiğin anda benim bu söylediğim şeyleri duyabilmen için o kadar küçük bir an ki bunun denk gelmesi lazım. Ve o denk geleceğim anı kaçırmamak için de benim sürekli ama sürekli sana bunları tekrarlamam lazım. Ama dedim Su, bir kulağımdan girip bir kulağımdan çıkıyor. Sen yorulmuyor musun? Benden sıkılmıyor musun? O da bana dedi ki bir kulağından girsin, bir kulağından çıksın. Yolda tortusu kalır. Elemandan gidemememin sebebinin aşık olmam olduğunu düşünüyordum o zamanlar bu arada. Ancak hani böyle her şey bitince yıllar sonra geri dönüp baktığımda anlıyorum ki hani o yaşadığım şey aşk değildi ve gidemememin aslında başka sebepleri vardı. Kendimi başka olaylarda tanıdıkça anladım bunu. Ya ben gitmeyi sevmiyorum abi. Yani kolay kolay vazgeçmeyi sevmiyorum. Bir yerden, bir kişiden, bir şehirden, bir ülkeden ve sonuna kadar kalmak için çabalıyorum. Gitmeyi yakıştıramıyorum sanki kendime. Çünkü yeterince kalmak için çabalamadığımı düşünüp utanç duyuyorum. Ve bunun sebeplerinden biri savaş vermeden evimden gitmiş olmaktan kaynaklanıyor. Bunu da yıllar içinde kendimde görüyorum. Ama bu gitmeyi sevme işlerimin sonu nerede yani? Hani sınırı nerede? Sonu gidemediğimi düşündüğüm için karşımdakinin gitmesini istemekte mi? Onda mı yani? Ki bunu da yaptım. <laughs> Bir gün şeyi hatırlıyorum. Hani benim bütün üniversite hayatıma, neşeme, üzüntüme, rezilliklerime şahit olan bir bar vardı okulun karşısında. Einstein diye. Ve bir gün o barda karşılaştık biz bu Mert'le. Zaten yani arada sırada karşılaşıyorduk. Bu arada o hafta yine ghostlanıyorum malumunuz.
Ama nasıl içmişim yani, haddi hesabı yok ve zaten hani artık beni 12 bölümdür tanıyorsunuz. Normalde de hani içimden ve kalbimden geldiği gibi bir şeyleri anlatan veya da bir şekilde yani o şekilde davranan bir insanım. Bir de üstüne alkol tüketmişim. Hani halimi düşünün yani. Bu Einstein bayağı küçük bir bardı bu arada. Ben yakaladım bu elemanı tuvaletten çıkışta. Hani artık tepemin tası atmıştı çünkü yani. Yani bir öyle bir böyle akıl hastası olmuştum. Çünkü biliyordum o an o barda beni görmezlikten geliyordu ama yani ertesi gün mesaj atacaktı veya da ondan bile önce mesaj atacaktı. Yani kapıdan çıkacaktı ve bana mesaj atacaktı. Çünkü yapmadığı şey değildi bu. Abi ben gittim. Bu arada hani yakasına yapıştım deyince çok havalı ve böyle savaşçı bir sahne hayal edebilirsiniz şimdi ama öyle olmadı. Ben gittim bu elemanın ayağına kapandım ve ağladım. Yok böyle literally kapandım yani <laughs> dizlerimin üstüne çöktüm ve ağladım. Yani şu an gülüyorum ama ya o kadar üzücü bir film sahnesi gibiydi ki. Ama nasıl ağlamak böyle yani kelimenin tam anlamıyla rezalet, bardayım, insanlar bakıyor, tuvaletin önündeyiz. İnsanlar giriyor çıkıyor, benim ağladığımı görüyor, tuvalete geri giriyor, işeyecek adam orada bekliyor. Çok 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 kötü. <laughs> Ne olur dedim, sen bana buluşmak için yazma. Çünkü ben seni sevdiğim için sana hayır diyemiyorum ve belli ki sen beni sevmiyorsun. Ve belli ki yani beraber olmayacağız. Yalvarıyorum, artık yazma bana ve benimle artık görüşmek isteme. Böyle hayatımın en film karesi sahnelerinden biriydi. İşin komik yanı olayı yaşarken dışarıdan bir film karesi gibi de görebiliyordum kendimi içinde. Hani <laughs> kendimi görmek, hani dizlerimin üstünde falan. Rezalet mi rezalet? Hiç hak etmediği halde boşu boşuna götünü kaldırdım mı bu elemanın? Evet. Pişman mıyım? Asla. Çünkü içimdeki bütün acabaları tüketmeyince keşkelerin birikme korkusu benim yoluma gerçekten devam etmemde büyük bir engel oluyor. Artık bunu da biliyorum. 10 sene sonra da. Heaven diye bir arkadaşım vardı. O yalvardığım gece onunla beraber geldik eve. O da bardaydı. Her şeyi böyle HD kalite izleme şansı olmuştu. <laughs> Ben böyle kızacak sandım bana. Çünkü 100 kere 1000 kere demişti. Yani şu çocuğun götünü kaldırma değmez diye. Yani tam kelimesi kelimesine bu değildi. İngilizce söylemişti çünkü ama hani 100 kere 1000 kere demişti. Görüşmemen lazım bu çocukla diye. Ve 100 kere 1000 kere demişti. Kendini yine üzülürken bulacaksın. Sonra ağlama diye. Böyle dilinde tüy biten onlarca güne rağmen bana döndü ve dedi ki iyi yaptın, boş ver. Bütün yol hiçbir şey konuşmamıştık. Evime girmiştik. Kapıyı kapamıştık. Koltuğa oturmuştuk ve söylediği ilk cümle buydu. İyi yaptın, boş ver. Sonra da şunu ekledi. Aklımda kalmadı en azından ve ben zaten şu an buradayım. Bir gün bütün bunlar geçecek ve geri dönüp baktığında ne kadar cesur olduğunu anlayacaksın. Ve ben o ana kadar böyle bütün bara rezil olduğumu düşünürken o benim bütün yaptıklarımı cesaret olarak adlandırdı. Ve bence bir arkadaşın bir arkadaşı utandırmaması, bile bile hata yaptığında ben demiştim şimdi bana mızmızlanma 100 kere aynı şeyi yapıyorsun dememesi.
Ve onun yerine iyi yaptın, boş ver, içinde kalmadı demesi. Hani bir de yetmezmiş gibi en utandığı anı onun böyle en cesur anı, en takdir edilesi anı gibi görmesi. Yani bu bence bir arkadaşın bir arkadaşa yapabileceği en güzel şey. Ha bu arada o eleman da bana böyle, ben o barda ağladım, ayağına falan kapandım, yalvardım ya, abi bana yazmaya devam etti. Çünkü kendisi ağır bir narsisti ve hani narsist kişilik bozukluğu olan heriften tamı tamına ben ancak bir yıl sonra çoğunluğu binlerce kilometre uzakta olan kız arkadaşlarım sayesinde kurtuldum. Benim kahramanım onlardı. Çünkü car car konuşarak her gün biraz biraz kulağımda tortu bırakmışlardı. Bu arada bu süreç o kadar gelgitli ve karışık sinyaller veren bir süreçti ki ve o kadar yıpratıcıydı ki ve bütün haleti ruhiyem bir mesajla 180 derece değişebiliyordu yani. Böyle bir mesajı beni böyle en tepelere çıkarıp umutlandırıp mutlu ediyordu. Bir diğeri böyle yerin dibine sokuyordu. Etrafınızdaki her şey dönerken hani böyle kusacak gibi olursunuz ya. Tam tamına onun gibi hissediyordum. Ve bu kadar her şeyin hareket edip midenizi bulandırdığı bir durumda yapmanız gereken tek bir şey vardır. O da sabit bir noktaya bakmaktır. Yani dansçıların dönerken başları dönmesin diye sabit noktaya bakması. Yani spotting yapması gibi. Ya da daha benim geldiğim formasyondan bahsetmek gerekirse Jacques Lecoq'un tiyatro pedagojisindeki point fixe, yani sabit nokta tekniği gibi. Bu sabit noktadan Lecoq'un pedagojisinde çok sıkça bahsedilir. Bu point fixe böyle sahnede her şey aynı anda hareket ederse ne olduğunu kaçırırız. Ondan dolayı muhakkak bir sabit nokta lazımdır der. Yani kısacası oyuncunun bedeninde ya da böyle sahnede bir nesnede hareket etmeyen, sabit kalan bir nokta yaratma tekniğidir bu. Bu sabit nokta sayesinde seyircinin dikkati oraya çekilir, hareket eden ile etmeyen arasında kontrast netleşir falan filan. Ve bu dikkat merkezi sayesinde de oyunun içinde takip eder şekilde midemiz bulanmadan kalabiliriz seyirciler olarak. Yani point fixe izleyicinin de bence oyuncunun da oyunda kalması için en büyük şartlardan biri. Yani en azından benim aldığım eğitimden, pedagojiden ve yaşanmışlıklardan çıkarımım hep bu yönde oldu yıllar içinde. Fakat yıllar içinde yine anladım ki aldığım eğitimde tekrar tekrar bahsedilen o point fixe aslında benim hayatımın tam merkezinde. Yani hayatımdaki her şey meğer bu şekilde fütursuzca etrafımda hareket ederken benim hayat denen bu oyunda kalabilmem için bir point fix'e ihtiyacım varmış hep. Ve o dönemler ben point fix'im olduğunu bilmiyordum veya da point fix'imin onlar olduğunun farkında değildim ama benim point fix'lerim hep yerlerinden kıpırdamayan kız arkadaşlarımmış. Onlar böyle her zaman duruyorlardı durdukları yerde hiç hareket etmeden, hep doğruyu söyleyerek, dan dan dan, bam bam bam, hiç korkmadan. Yıllar geçtikçe sonra fark ettim ki birinden gitmek kendinize ait bir hayat kurdukça daha kolay oluyormuş mesela. Yani bir şehire taşınmıştım, o şehirde tanıştığım ilk kişi Mert'ti. O şehirdeki bütün anılarım onunla başlamıştı ve nedense onsuz o şehri hayal etmem mümkünsüzdü. Ya bu bir kelime değil bu arada biliyorum ama ben bu kelimenin tiryakisiyim, ondan kullanmaya devam edeceğim.
Yani onunla geçirdiğim vakitte sanki mutlu olup olmamamdan ziyade onun dahil olmadığı bir Toronto bilmememdi gidemememdeki en büyük sebep. Yani belki onsuz bir hayatım olsaydı şehirde, ne bileyim yani İstanbul'da tanıştığım herhangi bir erkek olsaydı şeyler farklı olurdu. Daha çabuk duyabilirdim bana söylenen şeyleri. Belki gitmek daha kolay olurdu. Yani tek bildiğim şey hastalıklı bir ilişkinin o dönemler beni yalnızlıktan daha az korkuttuydu. Ve ben bir gün uyandım, kahvemi koydum ve banyonun aynasının üzerine sıçramış diş macunu lekelerini ağzımdaki diş fırçası ve elimdeki sarı bezle silerken bir anda, bir anda artık onu istemediğimi anladım. O kadar ani yani. Ama bir o kadar da uzun bir süreç sonunda. Ve hem o gün hem bugün bir kere daha anladım hayatımda yani yaptığım en doğru şeylerden birinin söyledikleri şeyler hoşuna gitmese de aynı şeyi milyar kere tekrarlasalar bile hiçbir zaman kız arkadaşlarımı susturmamak olduğunu. Bir kere bile yorum yaptıklarında onlara dönüp bu konu hakkında bir yorum duymak istemiyorum dememek olduğunu. Ben onların dediklerini dinlemesem bile, bile bile hatalar yapsam bile beni hatalarımla sarıp sarmalayacaklarını bildiğim kız arkadaşlarım olduğunu. Hatta ben hata yaparken beni teşvik eden ve sonra öğrenmem gerekeni öğrenince de beni gururla alkışlayan kız arkadaşlarım olduğunu. Bunu cesur bulmaları olduğunu. Einstein'da hiç sevgimi hak etmediğini çok daha sonradan anlayacağım bir çocuğa ne olur artık beni arama diye yalvarıp yakarıp yerlere yatarak ağladığım akşam, yani Heaven'dan o cümleyi duyduğum akşam 2015'te bir sonbahar ayıydı. Sonra tam 4 sene sonra 2019'da hayatımın kitabıyla tesadüfen tanışacaktım. Charlie Mackesy'den Çocuk, Köstebek, Tilki ve At. Ve o kitabı böyle Toronto'da Bay Street üzerinde bir indigo mağazasına gezerken çok tesadüfi bir şekilde keşfedecektim. Elimi bir sayfaya atacaktım. İlk gelen sayfayı açacaktım ve o sayfada tesadüfen aynı şey yazacaktı. Ama bir kelime farkla. One day you will see how hard it was and how brave you were. Yani bir gün geriye bakıp ne kadar zor olduğunu ve ne kadar cesur davrandığını anlayacaksın. Ve son günlerde bunun önemi üzerine çok düşündüm, düşünüyorum. Yani beni kurtaran kız arkadaşlarım üzerine. Çünkü çok çok yakın bir zamanda çok sevdiğim ve değer verdiğim bir arkadaşım. Ben ona bir kararının zarar vereceğini düşündüğüm için onu uyarmak istediğimde beni ben böyle daha ağzımı açmadan susturdu. Yani ben hayatımda hiçbir kız arkadaşımı susturmamıştım. Hayatımda hiçbir kız arkadaşım tarafından susturulmamıştım.
Ve bunların sayesinde de kendimi birçok toksik durumdan kurtarmıştım. Çok hazırlanmıştım oysa ki onunla görüşmeye giderken duyması gereken şeyleri söylemeye. Hatta onu kaybetme riskini bile almıştım. Ama o beni ben daha başlamadan susturdu. Yani oysa ben ona diyebilmek isterdim yani hani aldığı kararı desteklemediğimi ama onu desteklediğimi, bunun bir hata olacağına inandığımı ama yine de yapmak istiyorsa kesinlikle kendisini tutmaması ve yapması gerektiğini, keşkeleri olmaması gerektiğini, gerekirse tüketmesi gerektiğini ve belki de bunun sonucunda bir şeyler öğreneceğini. Ama eğer bir gün bütün bunlara rağmen haklı çıkarsam da ağladığında anında yanında biteceğimi. Yap derdim, boş ver. Aklında kalmasın. Ben zaten buradayım. Ama diyemedim. Çünkü bana dedirtmedi. Ağzımı bile açmama izin vermedi. Oysa ona yaklaşık bir 4 yıl önce çocuk, köstebek, tilki ve atı almıştım. Ve bir sayfasının ucunu ona verirken kıvırmıştım. Ve o sayfada şöyle diyordu. Hayatında söylediğin en cesurca şey neydi? Diye sordu çocuk ata. Yardım et, diye cevap verdi at.
Büke.
Efendim?
Kırmızı mı beyaz mı?
Kırmızı.
Şarkı ne açayım?
Sezen Aksu'dan Farkındayım.
O zaman
Ne yapsam olmuyor çözüm. Terk etmiyor bizi hüzün.